Ben bir Jayce oynayayım ya. Zaten şeydeyiz. Pembe Jayce mi kırmızı Jayce mi chat? Kırmızı Jayce atayım ya. yüzde yüz int skin'i. Jayce fena şey ya meta. Şey de girebilirim ha. Bright Hammer mı oynasam bu? Taldir'in skin'i. Ya şu iki skin'le iyi oynadığımı hatırlamıyorum. Kırmızı ile oynayayım ya dur. Kazanova tryhard'a gerek yok. Tamam. Panky ayağı tövbe. <laughs> Bak yazıyı da silmiş geri zekalı. <laughs> Yok yok yazı. <laughs> Yone ne Yone ha. Bence Phase Rush daha iyi olur ya Yone'ye karşı. Yok Master hesap değil, biraz bunda el ısıtıp öyle gireceğim Master hesap. O iki milyon akali var bizde. Ne bu? Diamond dört, Diamond dört, üç. İyi bu gene bence fena değil ya. Smurf kastım ya. Bir, bundan birazcık elimi ısıtayım. Ama tryhard oynuyorum bundan da. Doran Blade almamam lazımdı ya. Mal gibi Doran Blade aldık. Hiç yani Doran Blade tribine gerek yoktu yani. Yenilmez her türlü daha iyi abi. Yok abi ya. Değişir abi şimdi. Yone matchup'ında yenilmeze gerek yok. Hani yenilmezi fulllesem de adamı kesmem zor. Ama bir combo atıp hani combo geri çıktım Phase Rush'ta. Combo geri çıktım. Daha mantıklı, anladın mı bu matchup'ta? Ama Irelia olsa böyle uzun matchup falan. Yone'ye karşı da olabilirdi. Bak şunu da koydum mesela, çıktım, anladın mı?
Kalk kapat o bilgisayarı a**ayım serserisi seni.
<laughs> Özürlüğe bak ya. Şimdi ama ne yapacağız? Sanki base atmam lazımdı biliyor musun? Adam iki olacak. Dikkatli olayım. Böyle bir üç olursam. Baitlemeyi deniyorum ama. Hadi be oğlum. Bu bayağı iyi oldu biliyor musun? Abi tamam da yani ben burayı pushlamadan nasıl gideyim onu anlamıyorum ben. İnan Diana da bottaymış. Boşuna farmları kaçırdık. Bence direkt bunu alayım diyorum. Hani o adamı ezme şeyini devam ettireyim. T P'mi de koyayım. Şu an bir Q'm yokken bir ufak bir dikkat etsem. Bir de wave'i bir biriktirmem lazım ya şu an chatim. Hadi be, Q'yu atar sandım. Enayi de atmadı. Bu şu an dive aslında burada da. Şu an ben öleceğim bu arada, onu ben size söyleyeyim yani.
İyi. Ama ben bir base atıp bir de tier'ımı alsam on numara olur yani. Hot Ward alalım ya. Bir tane daha long sword alınca adamı bir anda tek atmayacağım ki. Hot Ward bize hani biraz daha... Ya şu an şunu vermemem lazım, anladın mı chat? Şuna bir şuradan bir görünmez şu minyona vururken. Aynen. O şuna gelecek ya. Aynen öldü bu. Al hadi sen al. Lan git ya. Aa, nasıl tek atamadım lan meyve? Bak, o bir long sword'u alsaydım. O bir long sword alsaydım minyonlara tek atacaktım chat. Şu an nasıl atamam abi? Allah Allah. Daha demin neyden atamadık? Diana'yı gördüğüm sürece aslında bana sıkıntı yok şu an, biliyor musun? Bir de Phase Rush'ı da beleşe çalıştırtmazsak. Klavye sesi gelmiyor değil mi? Az geliyordur ama. Şu an çok rahatsız etmiyor değil mi? Rahatsız olmuyorsunuz değil mi abim? Lan şunu adam nasıl dodge'lasın diyecektim. Dive atamaz mıyım ya buna? Vurmadın kanka. Güzel attım biliyor musun? Bu Zed bana mı geliyor? Ben bir saklanayım diyorum ya biraz. Mesela şöyle şuradan. Zed'de S S ya chat. Şimdi şu shutdown'ı vermeyelim. Biraz daha bekleyeceğim. Bir base daha alalım. Adam T P kullandı. Freezelemesi hiç önemli değil ya. Çünkü çok uzun süre freezeleyemeyecek. Burayı Cannon Wave geldi ya. Hani bir dahaki şu geleceğim wave'de düzelmiş olacak. Yani büyük bir freeze vermedim adama. Şimdi base atıp zaman kazanmış oldum. Diana da burada. Bak şu wave gelince düzelmiş olacak, gördün mü? Güzel, düzelecek ya. Düzelecek, düzelecek. Dur be, nasıl tutmadı o? Alan gerizekalının gittiği yere bak. Tam eşek la bu yöne. Ah, bunu yapmamam lazımdı. Lavuk ulti de atmadı. Bence ben dururum ya burada biraz daha. Zed bana mı geliyor? Yok, gitti. Öldüm. Ölmedim.
Base atıp bir bota T P bakabilirim ya. Aslında bir böyle bir midden bir geleyim ben oraya ya. Oğlum niye kaçtınız ya? Hadi koş lan. Yürü yürü gel gel. Come come come. Dive dive Akali Akali. We will dive. Jim push push push. Push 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 push. Oğlum ne? O gelsene şuraya. Eşeği eşek eşek. Neyse karma ya artık ya. Oğlum karma nerede lan? Caitlyn zeki, aynen Caitlyn zekiydi bence de, güzel hareket yaptı da. Ninja tabi alsam aslında bayağı iyi olur ya. Ne diyorsunuz? Hem Zed var hem Caitlyn fena durumda değil. Yone Mone. Diana zaten bir üç olmuş. Akuldan bot sus çar oynanmıyor bazen ama Ninja tabi de işimizi görür bence be chatim. Ama tuttuk. Yok bir şey olmadı ya. Bir tane daha. Hadi be, Q'ya bassam var ya. Gel, bence çok güzel oynadım ama. Diana'yı öldür şunu, şunu öldür. Burada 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 burada. Ha, iyi, ya iyi değil ya, ben bin gold verdim. Ben bin gold verdim ya. İyi değil yani. Ya fena değil. T bir Zeus solo Q maçı koydu. <laughs> Kamera falan da yok ki, böyle bir tık daha rahat oynaması. Bir de Diamond dörtlere karşı falan oynuyoruz ya. Şimdi Murph benim bu. Master ilk item doğru mu? Yani hayatımda ilk defa gördüm, sana öyle söyleyeyim. Diana ile Zed bana gelecek şimdi. Zed de kuvvetli yani. Buna bir Q'ye atarsam. Bela. Bu Forsaken, bu kırmızı Jayce'de de böyle bir Q'ye bir tık sanki fazla <laughs> vuruyor ha chat. Ne diyorsunuz ona? Hani böyle bir inceden. Bir ekstra bir vuruyor ya. Allah şu an dikkatli olmam lazım ya. Aynen. Dur bakayım, ilerlerse ben buna bir tek atarım şuraya gelirse.
Yani gözüktük. Lavuk yanlışlıkla beni gösterdi, gördün mü? İtem bitince çar açılacak. Ya böyle bir çıtırdan diyorum ki bir yoğumu mu yapsak ya? Drake'e hazırlanalım. Oyun da sıkıntı ya. Akali sen ona ulti atarsan bizim işimiz var ama onu ben sana söyleyeyim. Hadi abi oyna. Oyna abi. Bir Serpent Fang de işler ha bu oyun. Yılan dişi. Ne diyorsun? Drake'i cin yüzünden verdik. Abi şu Q'yi adam nasıl dodge'lasın ki abi ya. Shutdown'da verdim ya. Biraz daha rahat oynayabilirim ya chat. Sanki. Jhin. Don't go side bro. E, group with note. Bir yoğumu kaydırabilirim ya bu. Aa, çabi şeyi kamerayı yeni çektim, bir kendine geldi oyun ha. Yakından oynuyormuşum. Oyun bir kendine geldi değil mi Umut? Ben şuna şöyle bir bait atayım ya. Böyle skill'leri kullanayım. Çalıda yapıyor orada şey. Benim de mavi yapmam lazım ya şunu. Base aldı herhalde. Şu an çok güçlüyüm ya. Zed'e Q'ye tutturursam mahvederim yani. Ben bir şurada diyor. Aa, öldük. Ölmedim. Q'yi tutturmak çok kritikti ya. Yanım yanım oldu. T P atamam, canım az. Ay ve ve aa. Hadi be, flash atmasa öyle öldü biliyor musun? Dedim ki lavuk belki hani heyecan yapar falan. Böyle bana direkt ileriden ulti sıkar multi sıkar. Yapmadı onu ya. Oğlum kim osurdu lan? <laughs> Baron'u almış olabiliriz yani. Flash'ım değerli ama ya. Allah adam hem flash attı hem heal attı. Zed penta atacak biliyor musun şimdi? Aa, gelmiyor geri zekalı. Beni beklesenize. İyi aldım şeyi de, buff'ı da. yirmi sene sonra Fatih abi Valo oynarken. <laughs> Adamlar nasıl heyecan yapıyor görüyor musun? <laughs> Beni görünce. Al ağzına. Ya gel gel gel. Gel ben bitireceğim oyunu bugün.
Lan oğlum nasıl tuttu? Nasıl tuttu? Gözünü seveyim nasıl tuttu ya? Oğlum şeyde ulti flash gibi bir şey mi var lan Yone'de? Öyle bir mekanik. Aa, cin yanlışlıkla işe yarayacaktın az kalsın. Kolektör Master Yi şekli. Ben buraya yalnız T P'yi attım ya. Ben bir kule daha bakalım. Aynen bu T P'nin ekmeğini yedik biz bence yani şu an. Oho, inhibitor aldım la. Oğlum bir daha oğlum Herald'ım var ya. Hani T P T P olalı böyle ekmek yememiştir hayatında. Yalnız o karar mekanizması Panky'den. Yine affetmedi. Drake'i verdik. Ha, lavuk Drake aldı. Ne nefis bir karar mekanizması Panky'ye. Yalnız ben şu Yone'yle ne s**tim burada biliyor musun şu an, sana onu söyleyeyim ben. Anladım, sen hayırdır lan enayi gel. Hihi. Hop. Hop. Harbi dedim ben pişirim yani bu Yone'yle, onu söyleyeyim size. Hoş ilerle midden ki ben de burada hani size şey geçeyim. Bu yoğumu var ya, gizli bir item. Yani böyle bir item popülerliğini kaybetti ama böyle hani gizli O P'lerden yani. Bunu ben söyleyeyim size. Şu Zed'e ben var ya bir koysam yarısı boşa gider. Ama yaptığım hareket iş iş değil yani ya yaptığım hareket. Belki oyun biter ama biliyor musun? O çok kötü Q Master'ı sıçtı. Oy, Nautilus'un Q'ya bak. Çocuğuyum dedi resmen. Ama böyle bir hareket de hani bizim de imza hareketimiz be çetim. Abi bilgisayarlara falan format attım, hem ayar yok hem de böyle hiç açasım da yok açıkçası ya. Hani hayatımda bir ilk kamerasız yayın yapıyorum. Normalde açarım hani biliyorsunuz. Canım pek istemiyor. O yüzden hani kamaç yazmayın. Öyle yayın yokmuş gibi be oğlum. Takılın ya. Hani farz et ki yayın yok yani, anladın mı? O tarzı bir yayın şu an bu chat. Abi yoğu mu ya? Harbi yoğu mu yani? Yalnız şunlara şuradan şöyle bir şey atsam falan. Gelsene bir karma bir şey deneyeceğim kanka. Ölmedi mi lan o?
Bir can. Hmm, burası sıkıntı. Nasıl böyle oluyor? Şu adam hiçbir şey yaramıyor ya şu üçü. Benim biraz daha düzgün oynamam lazım. Neşe girelim de bu bizim ölüm fermanımız olacak. Şimdi size ben söyleyeyim yani. Hadi bir anda girelim ya. Hadi gir bakayım. Buralara bir ward abi, hala blue yapmadık yani, biliyor musun? Ya bitti oyun. Hadi geçmiş olsun. Helal. Of. Bit bitmez mi lan? Gel gel bitiririz biz bu oyunu. Bizim W'su yok. Of. Oy ne oturttum ha. Oğlum ona değil de şuraya vursanız ya. Q'ya ne be oğlum Uğur. Ne bakayım? Ben öldüm. Niye ölmedim ki? Ne oldu?
Trenin ayı kapanı gibi yakalan amına koyayım, kapana kıstırın.
Trebe oturduk.
<laughs>
Gitti. Koyuyorum valla. Bir koyduğum ikinciyi istemiyor ha. Diamond dörtlere oyun oynattırmaya anca. Bence boru çıkmıştır ya. Ne diyorsunuz? İki kapanına yakalandık. Akali'ye verdim ya. Akali hak etti. Harbi yani açık ara. Bak adamlar işi biliyor yani. Diamond üç falan geliyor ama bana Plat ikide yirmi geliyor. Aslında böyle olmaması lazım bence.